Her şey bitti Tarık. Seninle ne anılarımız vardı. Seni çok özleyeceğim canım dostum. Kendine iyi bak. Vay be, dostlar bir bir masadan ayrılıyor. Örümcek kız, yaptığım meyve tabaklarını hep özleyeceğim. Sen de kendine iyi bak. <laughs> Oğlum benim, örümcek çocuk. Seninle de az futbol oynamadık. Görüşmek üzere canım oğlum. Hoşça kal. Benim, yani Ferited, hayalim hep üç milyon abone olmaktı. Ama hiç nasip olmadı. Abone olsaydınız çoktan üç milyon olmuştuk bile. Neyse, elveda herkese. Sizleri çok özleyeceğim. Hı? Bu, bu kapı da ne? Sürpriz! Siz, siz ölmemiş miydiniz?
Kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözlerle.